Herkese merhaba. Benim adım Allison, kısaca Ale. Sadece sıradan bir lise öğrencisiyim ve tanıdığım en sıradan, sıkıcı hayata sahibim. Okuldaki diğer çocuklar heyecan verici şeyler yapabiliyordu. Bahar tatilinde Sarah Bey ailesiyle Prag'a gitti. Kara Cancun'a gitti, Priyanka paraşütle atladı. Benim yaptığım en ilginç şey köpeğim Lulu'nun kakasını temizlemekti. Ama bu benim hatamdan başka kimsenin suçu değildi. Evet, doğru. Ailem beni böyle lüks gezilere götürecek durumda değildi. Birlikte sadece bir restoran işletiyorlardı. Ve tüm paraları işe geri gidiyordu. Okuldan sonra da yardıma ihtiyacı vardı. Ama gerçek şu ki, istediğim her şeyi yapmama izin verirlerdi. Ama ben çok korkuyordum. Asla paraşütle atlamaya ya da Prag gibi başka bir ülkeye gitmeye cesaret edemezdim. Hayatım boyunca her şeyden korktum ve bundan bıktım. Bir kez olsun kendi macerama çıkmayı diledim. Ama Instagram'da başkalarının harika hayatlarını izlemek zorundaydım. Ve bazen aptal telefonum sürekli sorun çıkardığı için fotoğraflarına bile bakamıyordum. Öğle yemeğinde yemeklerimizi alırken Cara'ya bunları anlatıyordum. Ve o da dedi ki, eğer bir şey yapmaktan korkuyorsan, bir şey yapmamaktan şikayet edemezsin.
Kaba olmak istemem ama bu senin hayatın. Yaşamak zorunda olan sensin.
Biliyor musun Kara, haklısın. Bir dahaki sefere eğlenceli, çılgın veya korkutucu bir fırsat yakaladığımda yapacağım. Yeni bir kararlılıkla Kara'nın elini sıktım. Ama oturduğumda telefonumun üzerine oturdum ve rastgele bir numarayı aradığını gördüm. Kulağıma götürdüm ama sadece garip bir statik ses vardı. Ama genellikle iyi gibiydi. Okuldan sonra arkadaşım Cara ile ailemin restoranında tarih sınavına çalışıyorduk.
Bu yeri neden sevmediğini anlamıyorum. Ailem bir restoran sahibi olsaydı ve her gün bedava ekmek çubukları yiyebilseydim çok mutlu olurdum.
Şimdi bedava ekmek çubukları mı yiyorsun? Tam o sırada bir adam restorana girdi. O bizim alışık olduğumuz müşterilere benzemiyordu. Üzerinde şık bir takım elbise ve koyu renkli güneş gözlükleri vardı. Biri arıyormuş gibiydi. Gözleri bana takıldı ve ben kitabıma baktım. Bu benim işim değildi. Bu yüzden müdahale etmek istemedim. Karen beni dürttü ve tekrar baktığımda adam tam önümüzde duruyordu.
Ajan Dark, ben Ajan West. Benimle gelmen gerekiyor.
Ona şaşkınlıkla baktım. Bu bir şaka mıydı?
Lütfen Ajan Dark. Çok zamanımız yok.
Benim adım Allison.
Gerçek isim yok. Biri yakalanırsa diye. Birbirimiz hakkında ne kadar az bilirsek o kadar iyi.
Kalbim küt küt atıyordu. Bu adam gerçek miydi?